İstanbul'un bu yüzünü hiç görmemiştim. Her mahallesi ayrı bir Midyat sanki.
Öyle vallahi.
Şu dumana, şu sese, şu uğultuya bak. Midyat gibisi yok. İstanbul on tane Midyat olsa ne yazar? Kurban olayım Midyat'ıma.
Her yerin derdi de keyfi de kendine göre kızım. Herkesin terazisi ayrı tartar.
Bizim başımızda öyle bir dert var ki hiçbir teraziye gelmez. O senin kardeşin var ya abla.
Bütün deliler üstünü başını yırtmaz ki kızım. Bizimki de böyle işte.
Bir haftadır hop oturup hop kalktım. Azam Beyler buradayken gene bir densizlik edecek diye.
Ne yapacaksın? Bu da bizim delimiz.
Hemen mi halletmemizi istiyorlar?
En kısa zamanda dendi. Diğerinin yanında infaz edeceğiz. Ama ona bir şey olmayacak.
Görmediğinizden emin misiniz Nizar Bey?
Görseydim Şehmuz ölmezdi zaten. İzin vermezdim buna.
Hedefin siz olma ihtimali var mı?
Onu vuranlara sormak lazım.
Bildiğiniz bir düşman var mıydı?
Kimin dost, kimin düşman olduğunun bilinmediği bir dünyada yaşıyoruz amirim.
Nizar Bey, bize hiç yardımcı olmuyorsunuz. Bu şekilde bir yere varmamız mümkün değil.
İnsan bildiği şeyde yardımcı olur. Benden ne bekliyorsunuz?
Ne hakkında görüşecektiniz Şehmuz Bey'le?
Şehmuz sabah arayıp orada buluşmamızı istedi. Bir açıklamada yapmadı. Ben de bilmiyorum niye buluştuğumuzu. Bunu bulmak sizin işiniz. İzninizle gidebilir miyim amirim?
Nizar Bey, bu dava devam eder mi?
Kurdun kuşun bile hesabının sorulduğu bir dünyada yaşıyoruz. Giden bir can. Sizce sorulmaz mı hesabı?
Peki, gidebilirsiniz. Şu telefon kayıtlarını bir inceleyin. Özellikle Şehmuz'la ne zaman ne konuşmuşlar. Düğüm orada.
Emredersiniz abi.
Gidebilirsin.
Geçmiş olsun amca.
Sağ ol.
Geçmiş olsun Nizar Bey.
Sağ ol.
Tanık olarak mı ifade aldılar, sorgu tutanağı mı düzenlediler?
İyi de bunları senin bilmen gerekmez mi avukat bey?
Hazırlık soruşturması gizlidir Nizar Bey. Avukatlara bilgi vermezler. Ama ben bir yukarı çıkıp dosyanın içeriğini öğrenmeye çalışayım.
İyi iyi.
Resul mü?
Sonra konuşuruz. Yürü.
Nizar Bey. Nizar Bey. Nizar Bey. Nizar Bey lütfen. Olayın petrol nakliyesiyle ilgili olduğu söyleniyor. Doğru mu efendim?
Nakliyenin Şahvar Transport'a geçmesiyle olayın bir bağlantısı olabilir mi efendim?
Mafya ile ne gibi bir bağlantısı var?
Nizar Bey. Cevap verir misiniz?
Nizar Bey. Nizar Bey. Nizar Bey. Nizar Bey.
Burcu! Burcu çabuk buraya gel.
Ne var Serra?
Şuna baksana. Hazar'ın amcası değil mi o?
Evet, Nizar amcası. Sesini açsana şunun.
Sevgili izleyiciler, Şehmuz Kara'nın vurulması olayında Nizar Azizoğlu görgü tanığı olarak bilgisine başvurulmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Olayın mafya içi bir hesaplaşma olduğu sanılıyor.
Ne mafyası ya? Hazarlar böyle işlere mi bulaştı Burcu?
Bilmiyorum Serra. Hiç bilmiyorum.
Şu anda belli değil.
Evet amca, Resul'ün bilgisi var mı?
Sonra konuşuruz dediysem şimdiyi kastetmedim. Dur şimdi, zaten kafam karışık. Avizarla kızlar?
Halamla beraberdiler zaten. Fidan'ı da okuldan aldırıp eve gönderdim.
İyi, iyi. Nereye götürüyorsun beni? Size mi?
Babam bizi bekliyor amca.
Polisin sorgusu yetmedi, şimdi sıra abimde.
Ne olmasını bekliyordun amca?
Hazar, zaten kafam karma karışık. Bir de sen başlama. Hadi gidelim.
Peki.